İyi günler. Bugün vücut geliştirmek için kullanılan ilaçlar ile ilgili adli tıbbi sorunlar nelerdir konusunda konuşacağız. Son dönemde vücut geliştirme ilaçları konusunda çok fazla yasal sorun ortaya çıkmakta olduğunu görmekteyiz. Bu konuları konuğumuz İstanbul Üniversitesi, İstanbul Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadik Toprak hocamıza danışacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize bu vücut geliştirme ilaçları nelerdir biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi öncelikle vücut geliştirme sporu ile uğraşan sporcuların bir kısmı bu ilaçları kullanmaktalar. Ee, bir kısmı natural, doğal olarak vücut geliştirme sporu ile uğraşmakta. Bir kısım insan ise bizim bu anabolik steroid dediğimiz ilaçları kullanmakta. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz anabolik steroidlerin vücut geliştirme amacıyla kullanılmasını kesinlikle önermiyoruz. Çünkü birçok yan etkisi var, kullanmak son derece zor, özellikle genç insanlar kullanıyor. Ölüm dahil olmak üzere birçok yan etkisi var. Biz bu nedenle kesinlikle bu ilaçların kullanılmasını önermiyoruz. Bu grupta nasıl ilaçlar var? Birkaç örnek vereyim. Bunları kullanmış olanlar zaten bilecektir. İşte Dekabol, Mastebol, Boldebol, Testabol, Trenabol, Stanozolol, e, Genotropin gibi birçok isim altında satılan bu tarzda ilaçlar e, var.
Peki Sadık Hocam, anabolik steroidler nedir? Biraz da bunu açıklayabilir misiniz?
Tabii aslında anabolik steroid nedir? E, şöyle ifade edeyim. Kaslarımız değil mi? Proteinden oluşuyor. Bu proteinin de yapı taşı amino asittir. Ee, siz kas kuvvetini ve hacmini arttırmak istiyor iseniz protein sentezini uyaracak bazı maddeler kullanabilirsiniz. Mesela anabolik steroidler gibi. Başka maddeler de var aslında. Ama çok hızlı etki elde edersiniz anabolik steroidlerle. Bunları yapan hormon grubuna genel olarak biz yani yapan hormon grubuna anabolik diyoruz. Mesela insülin de aslına bakarsanız bir anabolik hormondur.
Evet.
Hatta bazı vücut geliştiriciler insülin de e, kullanır bununla beraber. E, bu grubun içerisinde bir de anabolik steroidler dediğimiz grup var ki bunlar özellikle kaslara yönel, yönelir. E, ne yaparlar bunlar? E, hem protein yapımını hem de miktarını arttırırlar. Bu sayede kas kitlesini, vücut kitlesini arttırıcı bir etkiye sahiptirler. Bu nedenle işte haltercilerin bir kısmı, işte vücut geliştiriciler, kuvvet ya da sürat, sürat sporu yapan bazı sporcular tarafından kullanılmaktadır. Ama özellikle vücut geliştiricilerin kullandığı bir e, grup aslına bakarsanız bu.
Hocam burada bir şey daha sormak istiyorum. <clears throat> Anabolik steroidler uyuşturucu ya da uyuşturucu madde kapsamına girer mi?
Çok güzel bir soru. Önce şunu söyleyeyim size. iki bin üç yüz on üç sayılı uyuşturucu maddeleri murakabesi hakkındaki kanun kapsamında değildir bunlar. Yani uyutucu veyahut da uyuşturucu sınıfı içinde yer almazlar. Ama bu şekilde kullanımları da aslına bakarsanız yoktur. Bir diğer nokta, bu ilaçların tamamı e, her türlü resmi spor kuruluşu tarafından e, doping olarak kabul edilir ve bu nedenle de kullanımı kesinlikle profesyonel sporcular, amatör sporcular için yasaktır. Yani bunlar işte olimpiyat oyunlarında kullanamazsınız, FIFA, N B A, A T P, e, National e, League, hiçbirinde bunların kullanmanıza, bu maddelerin kullanılmasına e, izin verilmez. Tamamı da doping olarak değerlendirilir.
Peki anabolik steroidle yakalanıldığı zaman ne oluyor?
Şimdi aslına bakarsanız buradaki sorun şurada. Bunlar çok yüksek miktarlarda yakalanılıyor. Neden? Çünkü e, sporcular bunları normalde tıbbi bir sebeple olabilecek dozda kullanmıyorlar. Çok çok yüksek dozlarda kullanıyorlar. Yani e, bir birim alıyorsa bir hasta, mesela hasta için kullanılıyorsa bu, bir birim alıyorsa bunu e, vücut geliştiriciler günde iki çarpı yirmi birim, iki çarpı elli birim gibi çok çok yüksek dozlarda alıyorlar. Bu sebeple aslında sorun ortaya çıkıyor. E, yakalandıkları zaman da, yani size şöyle ifade edeyim pratik olarak, ne bileyim bir arabanın bagajı dolusu ilaç çıkıyor. E, o zaman da bu tabii e, bu kişiler e, sıklıkla da bunlar kaçak ilaçlar zaten. E, acaba satıcı mı diye değerlendiriliyor. Bunlar hakkında bu sebeple davalar açılıyor. Polis yakaladığı zaman mutlaka savcılık bir işlem başlatıyor.
Peki adli tıp açısından bakarsak siz bu kişilere nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Bizim yaptığımız aslında şu. Biz kişilere bakıyoruz. İşte boyu nedir, kilosu nedir, hangi sporla uğraşıyor, vücut yapısı nedir, yakalanan madde nedir, kaç kutudur, hangi formdadır, bunları değerlendiriyoruz. Ve bu kişinin bunu satmak amacıyla mı yoksa kullanmak amacıyla mı e, bulundurduğunu değerlendiriyoruz. Bu yönde raporlar yazıyoruz. Mahkemelere bunları sunuyoruz. Dediğim gibi buradaki sorun miktar sorunu. Çünkü gerçekten çok yüksek miktarlarda kullanıyor sporcular ve e, o zaman e, hukuki açıdan e, başları belaya giriyor. Bunlar satıcı gibi değerlendiriyorlar. Dediğim gibi birçoğu kaçak bu ürünlerin, e, hatta birçoğu da sahte, onu da size söyleyeyim. E, o yüzden büyük hukuki sorunlar ortaya çıkıyor. Bunlar yakalandığı zaman e, bizim yaptığımız şey bunu kişiye özel olarak değerlendirmek ve kişinin satıcı mı yoksa kullanıcı mı olduğunu değerlendirme konusunda mahkemelerimize görüş bildirmek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.